Livegood Affiliate kazanç planı hakkında konuşalım. Öncelikle, herkesin iki soy ağacı vardır. Bir kayıt ağacı ve bir matris ağacı. Kayıt ağacınız, kişisel olarak kaydettiğiniz herkes, onların kaydettiği kişiler ve devamı olarak oluşur. Yani, kişisel olarak kaydettiğiniz herkes, kayıt ağacınızın birinci seviyesine yerleşir. Kayıt ağacında, her seviyede kaç kişi olabileceği konusunda bir sınır yoktur. Eğer kişisel olarak 20 kişi kaydederseniz, kayıt ağacınızın birinci seviyesinde 20 kişi olur. Şimdi, kayıt ağacınız 3 şeyi belirlemek için kullanılır. 1. Dereceniz, sadece kayıt ağacınızdaki kişiler dereceye sayılır. 2. Hızlı başlangıç bonusları. Derecenizde ilerledikçe, kayıt ağacınızda en fazla 10 seviyeye kadar hızlı başlangıç bonusları alırsınız. Ve 3. Eşleştirme bonuslarınız. Matris ağacınız, kayıt ağacınızdaki herkesi ve ayrıca üzerinize yerleştirilen kişileri içerebilir veya içermeyebilir. Şimdi, matris içinde, herkesin yalnızca iki ön hat pozisyonu vardır. Bu iki pozisyon dolduğunda, ister kişisel olarak kaydettiğiniz kişiler, isterse matrisinizde üstteki kişilerden gelen spillover ile dolsun, kaydettiğiniz diğer kişiler bu kişilerin altına düşer. Şimdi, maksimum sayıda kişinin kazanmasına yardımcı olmak için spillover dağıtımında yaptığımız benzersiz bir şey, geleneksel matris kazanç planlarının soldan sağa doldurulmasından farklı olarak, LiveGood matrisinin önce seviyedeki tüm sol pozisyonları ve ardından tüm sağ pozisyonları doldurmasıdır. Örneğin, bu sizin ikinci seviyenizse ve 4 kişi daha kaydettiyseniz, bunların 1, 2, 3, 4 olarak sıralanması ve sadece bu iki kişiye yardım edilmesi yerine, onları 1, 2, 3, 4 şeklinde yerleştiririz. Böylece bu seviyedeki 4 kişinin tamamı, sonraki kişi sağ tarafları doldurmaya başlamadan önce spillover alır. Şimdi, matriksinizdeki herkesin aylık üyelik ücretinin %2,5'unu, kimin kaydettiğine bakılmaksızın, derecenize bağlı olarak 12 ila 15 seviyeye kadar alacaksınız. Şimdi, herkesin matriksinden ödeme almanın yanı sıra, kazanç planının en büyük kısmı, kayıt ağacınızdaki potansiyel olarak herkesin matrix çekini her ay eşleştirmenize olanak tanıyan eşleştirme bonuslarıdır. Öncelikle, kişisel olarak kaydettiğiniz herkesin matrix çekinin %50'sini, matrikste nerede bulunduklarına bakılmaksızın eşleştirirsiniz. Örneğin, bu kişiyi kaydettiyseniz, matriksinizde ve onun altındaki herkes için zaten ödeme almanın yanı sıra, onun matrix çekini eşleştirdiğiniz için bu kişiden yeniden ödeme alırsınız. Eğer matriksinde aylık 1000 dolar kazanıyorsa, bu miktarın %50'sini eşleştirirsiniz, yani sadece o kişiden 500 dolarlık bir eşleşme elde edersiniz, bu da diğer tüm matrix komisyonlarınızın üzerine eklenir.
Eğer 10 kişi kaydederseniz ve her biri Matrix'te aylık 400 dolar kazanıyorsa, örneğin, her biri için 200 dolarlık bir eşleşme bonusu alırsınız. Ve bu sadece başlangıç. Gümüş dereceye ulaştığınızda ve üzeri seviyelere çıktığınızda, ekibinizde daha fazla kişiyle eşleşme hakkı kazanacaksınız. Eşleşme bonusları, kişilerin kayıt ağacınızda bulundukları yere göre hesaplanır, ancak Matrix'te bulundukları yere göre ödenir. Ve bunun kafa karıştırıcı görünebileceğini biliyorum. Ama söz veriyorum ki bir dakika içinde mantıklı gelecek. İşte nasıl çalıştı. Kayıt ağacınızda, kişisel olarak kaydettiğiniz herkes, yeni bir kayıt ağacı dalı başlatır. Örneğin, 10 kişi kaydederseniz, 10 kayıt ağacı dalınız olur. Eşleşme bonuslarının nesilleri, her dal için ayrı ayrı hesaplanır. İşte bunun nasıl çalıştığı. Diyelim ki platin seviyesine ulaştınız. Bu, 2 nesil gümüş rütbeli iş ortağı, 3 nesil altın rütbeli iş ortağı ve 4 nesil platin rütbeli iş ortağından ödeme almaya hak kazandığınız anlamına gelir. Örneğimizde 10 kayıt ağacı dalınız olduğunu varsayalım. Bu ilk dalda kaydettiğiniz ilk kişi 2 kişiyi kaydetti. Bu iki kişiden biri birkaç kişiyi daha kaydetti, diğeri de birkaç kişi kaydetti. Bu kişiler çoğaldı ve boom, 4. seviyenizde bir kişi altın rütbesine ulaştı. Bu altın rütbeli iş ortağının bulunduğu noktaya kadar ve dışındaki tüm hacim sizin ilk nesil hacminizdir. Bu nedenle ilk nesil gümüş eşleşmesi için, ilk nesil altın eşleşmesi için %5 ve ilk nesil platin eşleşmesi için %5 almaya hak kazanırsınız. Bu da altın rütbeli ilk iş ortağının bulunduğu yerden dışarıya ve aşağıya kadar her bir kişi için toplam eşleşme anlamına gelir. Şimdi, altın rütbeli bir iş ortağı aynı zamanda gümüş nesiller ve eşleşmeler için de hak kazandığından, bu altın iş ortağının altındaki tüm hacim, onların birinci nesil gümüş ve altın hacmidir. Bu da sizin için ikinci nesil gümüş ve altın hacmi yapar. Ancak bu hacmin tamamı ile aranızda başka platin olmadığından hala birinci nesil platin hacminizdir. Şimdi, bu eşleşme bonuslarını nasıl kazandığınızı anlamaya çalışalım. Bu kişiler sadece kayıt ağacınızda değil, aynı zamanda kayıt ağacınızdaki herkesle ve almış olabileceğiniz herhangi bir spillover ile birlikte matriksinizde de bulunurlar. Yukarıdaki kafa karıştırıcı cümleye geri dönersek, eşleşme bonusları, kişilerin kayıt ağacınızdaki konumlarına göre hesaplanır, ancak matriksteki konumlarına göre ödenir. Demiştim, anlamı olacaktı. Bu nedenle, bu kişilerin matrikslerinde her ay kazandıkları miktarın sini alacaksınız, matrikste nerede bulunduklarına bakılmaksızın. Kaç kişiyle eşleşebileceğiniz, eşleşme bonuslarından ne kadar kazanabileceğiniz veya aynı hacimden kaç kez ödeme alabileceğiniz konusunda kelimenin tam anlamıyla bir sınır yoktur.
Matrixinizin 14. seviyesindeki bu kişiye bakın. Zaten matrixinizde ondan ödeme alıyorsunuz. Artı bu kişinin matrixindeki bu kişiyi de eşleştiriyorsunuz. Bu kişinin matrixinde de bu kişi var. Bu kişinin matrixi, bu kişinin matrixi, bu kişinin matrixi, bu kişinin matrixi, bu kişinin matrixi ve bu kişinin matrixi. Bu tek kişiden kelimenin tam anlamıyla 11 kez ödeme aldığınız anlamına gelir. Evet, eşleşme bonusları gerçekten büyük. Ve bu yetmezmiş gibi, ayrıca şirkete giren her bir dolardan %2,5'unu Diamond ve Crown Diamond liderleri için bonus havuzlarına koyuyoruz. Bu, aylık ve yıllık üyelik ödemelerinden, iş ortağı kayıt ücretlerinden ve tüm ürün satışlarından elde edilen gelirleri içerir. Örneğin, şirketin bir ayda toplam geliri 10 milyon dolar olursa, bu, Diamond havuzuna 200 bin dolar ve Crown Diamond havuzuna 50 bin dolar girdiği anlamına gelir. Örneğin, şirkette 50 Diamond varsa, her biri diğer kazanç planı bölümlerinin üzerine ek olarak 4000 dolarlık aylık bir bonus alır. Evet, bu büyük bir miktar. Şimdi ödeme almanın nasıl olduğunu bildiğinize göre, inşa etme stratejisi nedir? Basit, insanları kaydedin. Hepsi bu. Ne kadar çok insan kaydederseniz, o kadar çok çoğalma görürsünüz, o kadar çok eşleşme bonusu kazanırsınız ve o kadar çok para kazanırsınız. Ekibinizdeki bir sonraki Diamond'un kim olacağını ya da nereden geleceğini asla bilemezsiniz. Sadece paylaşmaya devam edin. Hepsi bu. Haydi işi büyütelim. Zirvede görüşmek üzere.